Selam millet, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir claim koşma videosuyla karşınızdayım. Bu claim koşma videomuzda guardlı base'ler, işte fenerli base'ler falan göreceksiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden videoya bir like atmanızı istiyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, farklı bir claim'le tekrar karşınızdayım. Claim'de farmımız var. Bayağı büyük bir farm var. Şöyle aşağı tarafta görüyorsunuz. Kaç claim olduğunu tam sayısını bilmiyorum. Ancak içeride guardian spawnerlar var. Onu biliyorum. Onun da sayısını tam bilmiyorum ancak. Bakalım, umarım alabiliriz. Yaklaşık 50 dakikası var. İçeriden XP'ler geliyor. Yani işte spawner var demek. Ama tam sayısını bilmiyorum dediğim gibi. Buraya almaya çalışacağız. Umarım alabilirim. 50 dakikası var. Şu an kimse de gelmiyor gibi. Neyse, hadi claim aldıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, spawnerlar patladı ve geldik aldık biz. Kaç tane spawner var gerçekten tam sayısıyla beraber bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Şunları bir kırayım, geliyorum. Evet, 21, 22 ve 23 tane guard spawner varmış. Güzel. Para yok. <laughs> Para olsa tamamıyla farm alacağım ancak para yok dediğim gibi. Ben eskiden diyordum sizlere hani guard olarak alıyorum direkt, para olarak almıyorum diye. Zaten farmda kaç claim bakayım, herhalde 49 ya 3, 4, 5, 6, 7. Aynen 7 7 49 claim bir farm var burada. Çok da mühim değil. Claim almasak da olur. Spawner yerine aldık zaten. Şu quartzları toplarım o kadar. Neyse, bir sonraki claim'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 4 dakika sonra bir claim daha patlıyor. İçeride spawner olduğunu düşünüyoruz. Bakalım, aynen, hatta şöyle 3 dakikası var claim'in. Buraya almaya çalışacağız. Bir başkası yok gibi duruyor. Neyse, claim aldıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, claim aldık. 2 tane guard spawner var gördüğünüz gibi. Chest'lere bakalım bir. Chest'lerde bir şey var mı? Onlara bir kontrol edelim. Şurada iksirler var, onları alırız. Bunlar ne? Keskinlik güçler var. Alınır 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 alınır. Çingenlik yapacağız. Neyse, claim'e hemen hızlı hızlı geçelim, sonra alırız biz bunları. V5 3 var. Tamam. Burada ne var? Demirler var, barutlar var. Kitaplar falan var. Başka bir şey yok herhalde bu claim'le. Oradaki chestlerde bir şey var mı Eray?
Şeyler, prizmarinler falan var.
Tamam, çöp bunlar da. Tamam, çöp. Başka bir şey yok bu claim'de. Neyse, bir sonraki claim'de görüşmek üzere. Bu videoda sesim alınmamış. Sizlere şöyle bir şey yapacağız. Şu an videoyu sonradan seslendiriyorum. Bu klibi sonradan seslendiriyorum. Şu an gördüğünüz gibi size claim'in daha bitmemiş halini gösteriyorum. İçerideki spawnerları vesaire. Ardından ise evet, şimdi de bitmiş hali ve guardları kırıyorum şu anda da gördüğünüz gibi. Bu klibi kısa şekilde koyacağım. Yapacak bir şey yok. Sesimi kaydetmemiş çünkü. Neyse, gördüğünüz gibi guardları kırdım. Domuzudur vesaire kırdık. Son claim'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir başka claim'e tekrar karşınızdayım. Bu claim'de de yaklaşık 4 tane fener bir şeyler cartçurt var. Göreceksiniz claim'i. Bir alalım. İnşallah alabilirsek tabi. Aldıysak zaten bu klibi izliyorsunuzdur. Claim'i yaklaşık 20 saniye sonra patkalım, inşallah <laughs> alabiliriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, claim'i aldık. Buraya şimdi biraz kontrol edeceğiz. Bakalım ne var ne yok. Adam var mı? Var.
Hemen bana vurmaya çalıştı tabi. Hatta bakın vurmaya çalışıyor. Biraz şöyle <laughs> kaçmam lazım. Üzerimde kılıcım vesaire yok. Claim ben size göstereceğim. Yalnız bu adamı <laughs> kaçırmamız lazım. Neyse bu adam gitsin. <laughs> Çünkü şu an vs atacak bir durumda değilim. Eve daha yeni geldim. Apar topar motorun bakımı vardı. Onu yaptım. Geri geldim. Girer girmez bir baktım claim'in 3 dakikası kalmış. Hemen geldim claim'i aldım. Şu adamlar bir gitsin. Tekrar açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, kısa bir VS'nin ardından şimdi fenerleri toplayacağım. Ne yapıyorsun kanka sen ya? Şimdi şu fenerlerin bir tanesini hemen, hatta 3 tanesini kırıyorum. Claim'i hafiften toparlamaya başlayalım hatta. Şöyle ikinciyi de kıralım. Üçüncüyü de kıralım. Claim'i toparladık şimdi. Slash chest. Şöyle 3 fenere şöyle yapayım hatta. Şuraya bir koyalım. Ardından şöyle yapacağım ama umarım adam gelmez. Gelirse büyük sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi ben şu altın blokları, zümrüt blokları bir toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ufak bir fight'ın ardından claim'i de topladım. Claim'den yaklaşık hemen size şöyle göstereyim. Şöyle bir zümrüt bloklar ve 1.5 stack'te altın blok çıktı. Claim'den çıkan bunlar. Neyse bir sonraki claim'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, farklı bir claim'le tekrar karşınızdayım. Bu claim'de bir tuzak claim'i. 4 tane fener var. Şu arkadaşlar bilsin. Yanımda da bir tanesi dolaşıyor zaten, neyse. Böyle bir tuzak claim'i içini şöyle göstereyim size. Ender chest falan gözüküyor ileride. Tuzak claim'i. 4 tane feneri var yukarıda bloklarıyla beraber. Burayı almaya çalışacağız. Umarım alabiliriz. Aldıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, claim'i aldım. Aşağı inmek istiyorum. Ne var claim'de? Ender chest'ler var. Onun haricinde ne var? Sandıklara bakalım. Sandıklar boş. Sandıklarda bir şey yok. Gördüğünüz gibi hunileri vesaire var. Aslında ben niye claim'in direkt iki claim'ini almadım yani? Bir tık enayilik ettik ama olsun. Evet arkadaşlar, şimdi fenerleri alacağız. 4 tane fener bloklarıyla beraber alacağız burayı. 1, 2, 3 ve 4. Ender chest'e koyalım bunları. Biz ne attık ya? Ha, bloğumuzu attık değil mi? Tamam. Demir blokları sonra gelir alırım. Neyse, gördüğünüz gibi fenerlerimizi aldık. Ender chest'e koyduk. 4 tane fenerimiz var. Bir sonraki claim'de görüşürüz. Bu arada bu claim'deki mübarek Not Zelis, bir de Kubikson herhalde. Şu arkadaş sayma. Şunu kes. <laughs> Bu üç arkadaşa teşekkür ederim. Claim'den sonra birkaç hediye verdiler bana. Kendi gönlümden koptukları için. Onlara da bu videodan selam yollamış olayım. Hepsine ayrı ayrı teşekkürler. Evet arkadaşlar, başka bir claim'le tekrar karşınızdayım. Bu claim'de benim <laughs> camimin önünde yapılan, yani Truva'daki build'imin önüne yapılan bir kilise. Farklı farklı insanlar da var. Bunun gibi bir çocuk daha vardı. Görünmez geziyordu. Kestim bir kere. Tekrar dolaşıyordur buralarda. Yaklaşık 58 dakikası var. Burayı almaya çalışacağım. Hani burayı alırsam claim'im rahatlayacak. Şu önü tamamen komple claim alıp şu alanı dümdüz bir arazi yapacağım. Claim de bu arada şöyle hafiften göstereyim.
Bitecek çok şükür, hani dışı tamamen bitti. Dış dizaynı tamamen bitti. Yukarısıdır, arkasıdır, yanlarıdır, cartı curtu. Sadece iç dizaynı kaldı. İç dizaynı yapıldıktan sonra claim kullanıma hazır olacak. Üstte bir farm falan yaparım diye düşünüyorum. Bakacağız artık, yapmaya çalışacağız bir şeyler. İnşallah olacak. Neyse, claim aldıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, claim'i aldık. Claim burası. Şimdi bir dakika. Tamam, bu ekranda claim'i aldım. Görüyorsunuz. Ama şu an yukarıda VS var. Şöyle bir gideyim. Hatta size göstermek istiyorum yukarıda VS olduğunu. Şöyle bir şurayı kapatacağım. Bak, görünmez vardı yukarıda, gördün mü? Abi pay vereceğim mi? Kanki niye pay vereyim sana? Dur bir. Şimdi bir şurayı da kapatmak istiyorum. Şöyle. Hatta şurayı da şöyle bir kapatacağım. Kimse gelmesin. Şimdi aşağıda depo varmış. Bunu ben Ragnar dur. Şu an değil kardeşim. Videodayım. Yazamıyorum ki çocuğa. Kanka ben videodan sana selam yollayayım. Kesin mi seni şimdi adam adam girer, uğraşamıyorum çünkü. Ben buranın depo claim olduğunu gerçekten bilmiyordum. Oyunda görüyorsunuz, hatta şurada bana küfür de etti. ZX Twig diye birisi var. Bu onun claim'iydi. Şimdi bakıyorum chestler boş. Gördüğünüz gibi chestler bomboş. Bu çocuk ban yemişti zaten. Hani Dupe'dan ban yemişti. Ve depo claim'i olduğunu söyledi aşağıda. Bilmiyordum. Depo claim'i varmış gerçekten de. Burada ametist blokları, carçurt var. Zaten az bir şey var. Mühim değil. Bu çocuk Dupe'den ban yemişti. Hani chest'in içinin dolu olduğunu iddia ediyordu. Ancak ben şurada da belki silinmediyse göstereyim. Gerçi silinmiş. Ben iddiasına yönelik dedim ki kardeşim benim chestlerin silinecek çünkü Dupe'den ban yedin. Gerçekten de öyle oldu. Bakın gördüğünüz gibi Dupe'den ban yediği için chestleri silinmiş. Burada cartları curtları var. Bu arada claim'imin hemen, hemen önüydü. Benim buraya almam güzel oldu. Neyse hemen şöyle şu çocuğa yazayım. Bomboş chestler. Dedim sana. Silinir diye. Claim'i almış olduk en azından. Yukarıda VS var. Etrafta insanlar VS atıyor. Hiç karışmayacağım etliye butluya. Onlar kendiliğinden VS atsınlar. Gördüğünüz gibi A64 YTB falan var burada. Onlar VS'sini atsın. Onlara hayırlı olsun. Ancak burası benim. Dediğim gibi burayı vermem kimseye. Bir sonraki claim'de görüşmek üzere o zaman. Dediğim gibi 12 tane geniş varmış. Elmas blokları ve kuvarslar falan var. O kadar. Ben bu claim'i tamamen kıracağım kimse yokken. Neyse görüşürüz.